Şöyle mi?
İsmim Rumeysa Gelgi, yirmi beş yaşındayım. Siz beni e, daha çok dünyanın en uzun boylu kadını olarak Guinness World Records e, ünvanına sahip olmam dolayısıyla tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sultan Bey'e öncelikle teşekkür etmek isterim. E, kendisine dünyanın en uzun boylu insanı e, ünvanına sahip dünya rekortmeni olarak çok büyük bir saygı duyuyorum. E, ben elbette Guinness World Records kapsamında kendisiyle çalışmayı çok isterim. E, elbette bunun için e, uygun fırsatlar olursa, davetler olursa neden olmasın? Ben maalesef şu ana dek yurt dışına hiç çıkmadım. E, kıs- kısaca sebebini açıklamamı isterseniz. E, öncelikle benim hem fiziki durumum hem de boyum gereği e, hem de e, geçmişte skolyoz ameliyatı olmam ve bunun sebebiyle omurgamda çok uzun bir platin bulunması sebebiyle hem oturma sürem, sürem oldukça kısıtlı, e, hem de e, yani normal koltuklara e, oturma gibi bir şansım da olmuyor. E, yine boyum ve e, diğer diz eklem problemlerim sebebiyle. Bu nedenle benim bir uçakla e, yurt dışına çıkabilmemin tek seçeneği bir sedye üzerinde seyahat etmek. E, fakat maalesef bu da biraz e, biraz değil, oldukça külfetli bir opsiyon. Bu sebeple e, yani bu şartlar yerine getirildiğinde elbette ben zaten en büyük hayallerimden birisi yurt dışına çıkmak, hem görmek, gezmek hem de e, kendi ünvanımla, e, ünvanımı temsil etmek e, amacıyla yurt dışına çıkmak en büyük hayallerimden birisi. E, dediğim gibi bu özel şartların, benim özel durumuma yönelik özel şartların yerine getirilmesi gerekiyor. Çünkü bunun e, bağımsız olarak e, benim tek başına halletmem e, çok çok güç. Ben çok mutlu oldum açıkçası Sultan Bey'in hem bu güzel sözleri için hem de e, benimle birlikte çalışmak istediği için. E, elbette dediğim gibi bir davet olursa, e, uygun bir ortam olursa ben de kendisiyle yüz yüze tanışmayı çok isterim.